Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni videolara tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir böyle gidiyorsa beş, yedi beğeni, yüz on beğeni, yedi beğeni. Yani arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani böyle şeyler var.
Gönülden değil, sesindeki şefkati,
Bakın arkadaşlar. Bakın.
sözündeki doğallığı, sıcaklığı. Bu topraklarda bizi iyi ki
Arkadaşlar. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar.
Parisyen gibi hissediyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şeye uçaklar seviyorum.
Defacto kış koleksiyonuyla
O bir beğeni yapsa çok güzel olur. dört milyon abone olmamız lazım. otuz bir milyon otuz beş abone bir tane var. Burada bir tane var.
Alıyorum
O yüzden sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi uçak kadar. Hadi uçak kadar. Hadi bakalım. Şurada arkadaşlar hoşça kalın. Sizi, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani bir video silindi diye arkadaşlar. Yani video silindi diye. Onu video silindi. Silindi. Bak bu üç, üç, dört. Başka ne vardı? beş tane, beş, beş tane, dört, beş tane var arkadaşlar. Onu silindi diye arkadaşlar. O yüzden sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yarın yepyeni videolar. Şu video arkadaşlar, şu asansör ya. Şu an arkadaşlar bunu artık çekemiyorum. Yani o yetmiş abone yaparım. Burada oruç yapacağım. Halledeceğim. Tamam. Halledeceğim. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bir beğeni. dört milyon abone, o bir beğeni dört milyon abone olsa çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum arkadaşlar. Yarın yepyeni video, yani iki gün sonra video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört gün sonra yani yarın çekeceğim, çekeceğim işim çıkmazsa tabii arkadaşlar. Hadi uçak görüşürüz. Hadi bakalım.
Şimdi koltuk takımları yirmi dört.